Merhaba arkadaşlar, Hobi Dünyam kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim, Allah'a çok şükür. Hafta sonu günlerden pazar. Bahçemize geldik. Yapılacak işlerimiz var, onları yapacağız. 19 Mart 2023. Bu haftaki yapacağımız bahçedeki işimiz ağaçlarımızı budayacağız. Meyve ağaçlarımızı, ceviz fidanlarımızı. Geçen sene Mart'ın sonunda budamıştık ama bu sene havalar biraz çok soğuk gitmediği için erken budayacağız. Geçen sene Mart'ın başında bahçemizi çamurdan, kardan girememiştik. Bu sene havalar yumuşak gittiğinden bahçemizde otlar bile çıkmaya başlamış. Geçen sene bu zamanlar daha ot bile yoktu bahçemizde. Onun için ağaçlarımızı su yürümeye başlar. Bir an önce budamasını yapmamız gerekiyor. Tepe kesim yapacakları tepe kesim yapmamız gerekiyor. Bunları yapacağım. Uygulama olarak sizlere anlatacağım. Elimden geldiği kadar video çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Allah'a şükür fidanlarımızı büyüttük arkadaşlar. Bu sene hepsinden nasip olursa çoğundan yan dal alacağız. Bir 5-10 ağacımız var. Onlar biraz kısa kaldı. Nasip olursa onlar da bu sene 3 metre sürgün verirse seneye de onlardan yan dal alacağız arkadaşlar. Bizi takip eden arkadaşlar, diğer videolarımızı izleyen arkadaşlar ağaçlarımızın önceki durumlarını görmüştür. Geçen sene ne durumda, bu sene ne durumda görmüşlerdir. İnşallah bu sene yan dalları bile güzel büyüteceğiz inşallah. Sulamasını falan güzel yapacağız. Evet arkadaşlar, benim şu anki diyeceklerim bu kadar. Şimdi bahçemizi geçiyoruz ve fidanlarımızın tepe kesimini ve budamasını yapacağız arkadaşlar. Evet Hobi Dünyam izleyicileri, ağaçlarımızı budamayı başlıyoruz. Görüyorsunuz, bu alttan çıkmış, bunu istemiyoruz. Bu fidanımız görüyorsunuz kurtarmıyor. Bunu bir derin üç gözden vuracağız. Şöyle buradan vuruyoruz arkadaşlar. Bu fidanımız da gelişmemiş. Bunu da üç gözden vuruyoruz Hobi Dünyam izleyicileri. Gözden vuruyoruz. Görüyorsunuz. Hemen gözün azıcık üzerinden meyilli olarak vuruyoruz.
Bu fidanımız yan dal alacağız. Sağlıklı büyük gözden. Daha önce diğer taraftan vurmuşuz. Buradan vuruyoruz. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bundan yan dal almıştık. Bunu da budama yapıyoruz. Şu gözler meyve gözü arkadaşlar. Bunları almayacağım. Bu yan dalımı şu gözden alacağım. Ağacımı buraya açacağım. Bunu da buradan alacağım. Buraya uzatacağım. Gördüğünüz gibi. Şunu böyle koyduğumuzu düşünün. Bu dalımız böyle bu tarafa gelecek. Bu liderimiz. Liderimize bir tepe kesim yapalım. Ona da şu gözden bir tepe kesim yapalım. Bunlar meyve gözü olmuş. Bunu da buradan alıp uzatacağız. Bunu da buradan buluyoruz arkadaşlar. İşlemimiz tamam. Diğer ağacımıza geçelim. Bundan yan dal alabiliriz arkadaşlar. Bu kurtarıyor. Hemen şöyle bir tepe kesimimizi yaptık. Arka aşağıdan yan dallar olmuş. Onları kesiyoruz çok alçakta. Bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bundan yan dal alabiliriz. Bu da tek dal çıkmış bu fidanımız. Bundan da yan dal alacağız. Aldık arkadaşlar. Bu fidanımız arkadaşlar tek sürgün gitmiş. Bundan da yan dal alıyoruz. Nereden alıyoruz? Şu göz daha sağlıklı. Buradan alıyorum. Evet, bu da tamam. Bu fidanımız arkadaşlar. Bundan da tepe kesimi yapıyoruz. Şu sağlıklı gözden alalım.
Evet arkadaşlar, bu fidanımız istediğimiz seviyeye gelmediği için bunu güzel bir gözden sert bir tepe kesim yapıp tek dal çıkaracağız. Şu göz uygun. Görüyorsunuz. Şunu şuradan kesiyoruz. Bu fidanımız da istediğimiz seviyeye gelmedi arkadaşlar. Buna da bir sert tepe kesimi yapıyoruz. Şu göz hoşuma gitti. Şuradan yapalım. Tamamdır. Bu yan dal almaya müsait. Bunu da buradan tepe kesim yaptık ama kurumuş. Şuradan alıyoruz. Bu da bademimiz arkadaşlar. Bunu da gelmişken budayalım. Bu da büyüsün. İçeriye giden dalları alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu da tepe kesimi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu da bizim tek lider. Bunu da geçen sene yan dal almıştık ama yan dallar ortadaki liderimizi geçmiş. Liderimizin gördüğünüz gibi tepesi kırılmışmış. Onun için geçmiş. O yüzden yan dallar fazla uzamış. Bunu deneme olarak goble sistemiyle büyüteceğiz arkadaşlar. Onun için bunu buradan kesiyorum.
Bunlar böyle uzayacak. Şunu şuradan alıyorum. Budamasını yapıyorum. Bu da bu tarafa gelsin diye bunu da buradan alıyorum. Bunu da şu gözden, bu gözden alıyorum. Bu tarafa gelsin diye. Bunu goble sistemiyle büyüteceğiz arkadaşlar. Bu fidanımıza gelişmeyenler içinde bunu da sert bir tepe kesim yapıyoruz. Görüyorsunuz. Buna da bir sert tepe kesimi yaptık. Bundan yan dal alabiliriz. Bunda sıkıntı yok. Şunları alalım. Sıyıralım. Şurada da var. Şuradan alırsak şöyle tamamdır. Bundan da yan dal alıyoruz arkadaşlar. Tepesini kesiyoruz. Boyumuzun yettiği şekilde. Bu da tamamdır. Bundan da yan dal alacağız arkadaşlar. Sağlıklı göz şuradan. Şuradan bunu da alıyoruz. Evet arkadaşlar. Ona da güzel bir kösten tepe kesimi yapıyoruz. Şu göz güzel. Evet. Şöyle etrafını bir dolaşıyoruz. Bu fidanımızdan yan dal alabiliriz arkadaşlar. Bunu tepe kesimini yapıyoruz. Bundan da yan dal alacağız arkadaşlar. Bunu da şu gözden tepe kesimini yapıyoruz. Evet Hobi Dünyam izleyicileri. Bu fidanımızı da yan dal alamıyoruz. Bu da uzamamış, istediğimiz seviyelere gelmemiş. Güzel bir gözden yine tepe kesimi yapıyoruz. Artık bu sene istediğimiz seviyelere gelecek.
Gördüğünüz gibi bu istediğimiz seviyelere gelmiş. Bu fidanımızı şuradan sağlıklı güzel bir gözden tepe kesimini yapıyoruz. Bu fidanımız da istediğimiz seviyeler gelmiyor arkadaşlar. Bunu da buradan sağlıklı bir gözden tepe kesimini yapıyoruz. Bu fidanımız da aynı arkadaşlar. Bunu da baharın izleyeceğiz uyanacak mı diye. Bunda da bir gelişme yok. Evet arkadaşlar, bu da istediğimiz seviyeye gelmiş. Bundan da yan dal alacağız. Bir tepe kesimi yapıyoruz. Bundan yan dal almıştık. Bunlar da budamasını yapıyoruz arkadaşlar. Bu fidanımızın yan dalını buraya uzatacağımız için bu tarafa bakan gözden alıyoruz. Şuradan bir kesim yapıyoruz arkadaşlar. Bu da buraya gelsin istiyoruz. Bunu da bu gözden bir tepesini kesiyoruz. Uçtundan kesiyoruz. Liderimizi de birazdan alacağım arkadaşlar. Onu boyum yetmiyor. Şu da meyve gözü olan dal arkadaşlar. Büyük makasım yok. Bunu da görüyorsunuz. Hemen bunu dibinden alıyoruz. Bunu da alıyoruz buradan. Bunlara boyumuz yetiyor arkadaşlar. İstediğimiz bir gözden, sağlıklı gözden alıyoruz.
Evet arkadaşlar, videoyu fazla uzatmayalım. Size anlatım olarak gösterdim. Geçen sene de budamıştık, güzel büyümüştü. Bu sene yan dal alıyoruz. Bu da büyümeyen fidanlarımızdan. Bunu da sert kesim yapıyoruz. Güzel bir gözden. Bundan yan dal alabiliriz. Bu kurtarıyor. Şu gözden alalım. Bunu da sert tepe kesim yapacağız arkadaşlar. Bu da gelişmeyen fidanlarımızdan. Şu göz sağlıklı. Şuradan alıyoruz. Bu da gelişmeyen fidanlarımızdan arkadaşlar. Bundan da bir sert kesim yapacağız. Bundan sonra yandan alacağız. Şu göz güzel. Şuradan alıyorum arkadaşlar. Bu FERNOR arkadaşlar. Bunu da budayalım. Şunu alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu açılsın diye arkadaşlar bu gözden kesiyoruz. Bunu da buraya gelsin istiyoruz ve şuradan kesiyoruz. Bu da buraya geleceği için bunu da bu gözden alıyoruz. Bu liderimiz. Liderimizi de şu gözden alalım. Evet, bu da tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu da güzel büyüyen fidanlarımızdan. Bundan da yan dal alıyoruz. Bundan da yan dal alıyoruz arkadaşlar.
Bu fidanımız da güzel büyümüş. Bundan da bir yan dal alıyoruz arkadaşlar. Buna da kesiyoruz. Bundan da yan dal alıyoruz. Bunları temizleyelim. Orası şuradan alıyoruz arkadaşlar. Evet Hobi Dünyam izleyicileri. Bugünlük işlemimizi yaptık. Cevizlerimizin budamasını yaptık. Gördüğünüz gibi hepsinin tepe kesimini yaptık. Budanacak olanlardan yan dal alıp budamalarını yaptık. Görüyorsunuz hepsini budadık. Bir sıkıntı yok. Bunlardan Allah'ın izniyle bu sene hep yan dal alacağız. Ağaçlarımız büyüdü artık. Bunlar ana dal. Seneye büyüdükten sonra yine arlama yapacağız. Görüyorsunuz. Fidanlarımızın tepe kesimini yaptık arkadaşlar. Bugünlük işimiz bu kadar. Burada hava rüzgarlı arkadaşlar. Sesimiz biraz net çıkmayabilir. Görüyorsunuz. Fidanlarımızın hepsi bu şekilde. Bugünlük Hobi Dünyam kanalımızdan bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.